Röportaj gibi böyle farklı bir şey yani.
Evet, evet. Tabii şöyle kızım.
Konuşacağım. Anı hatıra olsun diye.
Önce tabii bu anlar çok özel anlar. Bir daha yaşanmaz. O nedenle ben kay- sizin düğününüzü kayda alıyorum. Size hediye olarak bunu sunacağım İnşallah. Allah he, mesut bahtiyar etsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok da güzel düğün oldu biliyor musun? Serdar, uzun zamandır hiç böyle köy düğünü yapmamıştım. Sizin için de özel geldim bu sefer. Ee,
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
çok da güzel oldu.
Ayaklarınıza sağlık.
Çocuklar güzel oynadılar. Ee,
Evet. Dün güzel bir geceydi.
e, dün de, bugün daha da güzel olacak.
Evet.
Bugün daha da, çünkü esas düğünün yoğun günü belki de bugün olur.
Evet.
Evet.
Ondan sonra <clears throat> işte böyle. Ee, şey, ya bizim bakımızdan böyle bir, eskiden görmediğimiz insanları görüyoruz. Sizin bakımınızdan da hayatınızda hiç görmediğiniz insanları görüyoruz.
Evet. Evet, evet hiç görmedim.
Ben hayatımda ilk defa köy düğünü görüyorum.
<laughs> Şimdi, güzel değil mi?
<laughs> Evet, güzel.
Nasıl? Çok hoş. Samimi, içten.
Çok güzel.
Evet.
Evet, evet. Çok sıcak insanlar var.
Öyle. Öyle. Annem baban yok mu kızım burada?
Var, buradalar, oturuyorlar.
Neredeler onlar? He, burada mı?
Kırmızı tişörtlü
Ben. He.
Annem.
kaynanam.
Anne, anne de çok genç maşallah.
Evet.
Evet.
Ya.
<laughs>
Tamam olsun. Onlara da bir, bir ara çekeriz.
Evet.
He. Peki. He. Ne yapıyoruz şimdi düğünden sonra? Var mı balayı falan bir plan yoksa?
Yani balayını eee,
Biraz erteleyeceğiz.
düşünüyoruz gidi.
Biraz et.
<laughs>
Olsun olsun çocuğum. Önemli olan bir arada olmak. Mesela kışın daha farklı.
Kışın düşünüyoruz ya, böyle daha farklı bir şeyler yani.
Kar.
Evet.
Evet.
Yani
<laughs>
Uludağ falan.
Bolu Bolu olabilir, Uludağ olabilir.
Uludağ çok güzel. Kayak var mı kayak?
Ya
Olsun.
Öğreneceğiz.
amatörce ben yaptım.
Önemli olan kar manzara.
Erzincan'da okudum ben. Erzincan'da bir öyle ufak tefek amatörce kaydım da.
Evet, tabii. Tamam ya. Evet. Ben de kayakçıyım da sol ayağımı kırdım şeyde, yarışlara hazırlanırken bir altı ay yattım. Yani kayak evet, hoş bir spor. Pekala. Var mı herhangi bir özel mesajınız, bir isteğiniz?
Evet. Yüksel Hanım.
Evet, hanımefendi.
Var mı özel bir mesajın?
Herkesi çok sevdim. Herkes çok sıcakkanlı.
Evet.
Mutluyum bu aileye gelin geldiğim için.
Çok teşekkür ederim.
Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Ben de eşime teşekkür ediyorum bu cümlelerinden dolayı.
Sağ ol.
Çok sağ olsun.
Çok sağ ol. Haydi Allah mesut bahtiyar etsin.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Sağ ol çocuğum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ ol.